وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى. Vezara bir yükü taşımak demektir. Vaziratun o yükü taşıyan kişidir. Türkçedeki vezir kelimesi de buradan gelir. Padişah adına işleri yüklenmiş olan kişi vezirdir. Yani yüklenicidir. Bu ayette ise ayet-i kerime diyor ki hiçbir kimse başka bir kimsenin yükünü taşımaz. Ayetin manası budur. Yani herkes yaptığından mesuldür. Bir başkasının işlemiş olduğu günahı başka birisi bedel olarak ödemez. Yani babasının işlemiş olduğu suçun cezasını çocuk çekmez ya da onun arkasından gelenler çekmez. Çocuğun işlemiş olduğu günahı da babası çekmez. Fakat burada şöyle bir durum var. Bir kişi başka bir kişiyi günaha çağırıyorsa ve o günahı işlettiriyorsa ona tavsiyeleriyle, yalanlarıyla yahut manipülasyonlarıyla işletmiş olduğu kişinin günahını sırtına almaz. Yani o günahı devralmaz. Çünkü herkes kendi alanından mesuldür. Herkese akıl verilmiştir, muhakeme yeteneği verilmiştir. Dolayısıyla da aldanan aldandığının cezasını çekecektir. Aldatan da aldattığının vebalini üzerine alacaktır. Yani içkiye çağıran bir kişi başkasını, eğer o kişi içki içerse, içki içenin içki içme cezasını kendi üzerine almaz. Onu manipüle etmekten, onu kandırmaktan, onu yoldan çıkartmanın günahını kendi üzerine alır. Bu çok önemlidir. وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى. Yani hiçbir vezir başkasının vizrini üzerine almaz. Üzerine koyup taşımaz. Öte tarafta da Elmalı Hamdi Yazır'a göre böyle olacağı söyleniyor. Allah hepimizin işini kolay eylesin öte tarafta.